2, 1. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber videomu çektim ama atamadım. Dolabımı düzleme videosu. Ama şimdi gösteriyorum. Hadi bakalım. Sizce nasıl olmuş? Sizce nasıl olmuş? Ama efsane değil mi ya? Dolapları da düzledim. Onu da göstereyim. Şurada bir şey yok. Bakın şunlar da var. Böyle. Fena değil mi ama ya? Her neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bunu bilin. Kendine bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bildirimleri açtığınızda yeni videom geldiğinde daha hızlı haber alabiliyorsunuz ve ilk yorum siz atabiliyorsunuz. Bunu bilin. Hadi bakalım. Bay bay.